Merhaba değerli izleyiciler, ben Rıdvan Karçığa. Bugün size kısaca son değişiklikte yapılan kısmi tevkifat oranlarında kısmi tevkifat değişiklikleri hakkında kısaca beraber bir özet geçelim. Daha önce bildiğiniz gibi birçok sektörde kısmi tevkifat uygulanıyordu. 1 Mart 2021 tarihi itibariyle bazı KDV tevkifat oranları değişikliğe gidildi. İkinci bir husus ve önemli bir husus, daha önce KDV 2 beyan ve tahakkuk yapılması yeterli iken yeni dönemde KDV 2 beyan, tahakkuk ve ödenmesi zorunlu tutuyor. Yani ben size kısmi tevkifat fatura kestim. Siz eğer KDV 2'nizi tahakkuk edip beyan edip ödemeyecekseniz ben burada KDV tevkifatını alamayacağım anlamına gelmekte bu. Bu da sektörel olarak birçok firmayı sıkıntıya sokabilir, zor duruma düşürebilir. Kısmi tevkifat 1 Mart itibariyle başlayacak. Fason olarak yapılan tekstil ürünleri, çanta, ayakkabı, dikim işlerinde eskiden 5/10 oranında KDV tevkifatı uygulanırken Şubat dahil 1 Mart itibariyle artık bu oran 7/10 olarak uygulanacaktır. Yoğun olarak kullanılan sektör tekstil sektörü. İkinci bir husus, taşımacılık sektöründe daha önce servis taşımacılığında 5/10 uygulanıyordu. Bu 5/10 uygulanması devam edecektir. Ama yük taşımacılığı olarak ikiye böldüler. Servis ve yük taşımacılığı olarak. Yük taşımacılığında 2/10 olarak uygulanacaktır. Yani taşımacılık sektörünü iki parçaya ayırmış oldular. Aynı tevkifat oranında her türlü baskı basım işlerinde 5/10 iken 7/10 olarak güncellendi. Makine, teçhizat, demirbaş gibi tadil bakım onarım işlemlerinde 5/10 iken o da 1 Mart itibariyle 7/10 oldu. Reklam hizmetlerinde daha önce tevkifat uygulanmaz iken şimdi 3/10 olarak uygulanacaktır. Bu sektörler olarak değişiklik yapıldı. Tabii ki bildiğiniz üzere tevkifat KDV dahil 1000 lira iken tevkifat uygulanmıyor. 1000 TL'nin altındayken uygulanmayacak. Ama 1000 dahil olması gerekiyor ve üstüne çıktığı anda tevkifat uygulaması yapılacaktır. Tevkifat değişikliği hakkında 1 Mart itibariyle başlanacaktır. Bu hususta özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü birçok değişiklikler var. Bundan dikkate alıp ona göre değişikliklerinizi Yaparsanız sizin için iyi olacaktır. Umarım faydalı olmaya çalışmışızdır. Saygılar sunuyorum.